Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü adamız bayağı yüksek. Halledelim. Ağacından. Ama buralar çok fazla yemek arkadaşlar. Yemek sıkıntım var biliyorum. Hadi. Bekle. Bir iki tane yemek ondan gidelim kılıç yapalım. Bir de arkadaşlar. Sonra gidelim çalışma masası bir tane. Dur ama şunu şöyle alalım. Bir tane gidelim önce. Çabuk çabuk çabuk.
Oo, bir tane de çubuk.
Değil, tamam.
Kılıç yap. Sınırsız yemek.
Bak, şu anda çalışma masası koysam ne kadar komik olur. Aslında hiç de komik olmaz. Mantıklıydı. Su. Hemen şunu alacağız. Şu anda yol için bir toprak kazmam lazım. Hemen gidelim alalım şunları.
Ay, ay, ay.
Arkadaşlar çok öyle hemen sesimiz kısılır.
Biraz kendimden bahsedeyim.
Hayır hayır. Öldürelim. Ne yapalım? Öldü.
Yemek. Beş.
Kaç deri? 4 deri. Deri zırhı. Yapmayı düşünüyorum. Gel, gel, gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Gel lan. İşte helal olsun.
O.
Öldürdüm.
İzboy.
Oyun sesini kısıyorum arkadaşlar. Çünkü kendim sesim gelmiyor. Bir önceki videolarımdan anladım.
İlk
Evet, ilk videomdan ve ikinci videomdan bayağı sesim hiç çıkmıyormuş bile neredeyse. Ben gidelim. Ne yapabiliyoruz şu anda?
ama konuşuyoruz. Değil mi?
Deri bir tane başlık ve bir tane pantolon yok.
Sakın hile demeyin.
Gerçekten sık öyle değil arkadaşlar.
Modun yapımcısı yap.
Ben şuraya toprakları kıracağım ama hemen kendimi birazdan kıracağım. İnekleri az öldürüp 20 tane oldu.
<gasps> Yemek düştü.
Deriyi tuttum. Yok bir şey olmaz yemekten de.
20
Derileri düşmemeli. Deri zırh yapabilmem için.
tane de 20 tane.
Arkadaşlar oyunun ilk seviyesinde olduğumuz için mecburi deri zırh yapacağız. Sonra zaten şurada madenlerin altı var. Ama arkadaşlar gelişme seviyesi çok olduğu için bazenleri
Çift tuşuna bas, çift.
Ve sonra da inek biriksin. Ya.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şuraya gelmesin yeter. Buralara gelmesin. Azıcık falan yiyelim. Şey yiyince de ölmüyoruz arkadaşlar. Bazen ne falan yiyince zaten ölüyoruz. Adı üstünde zombi. Ona bir tanesi düştü aşağı.
Bir tane galiba bir tane
İnekçik sen düşmemelisin. Lütfen çıkaracağım çünkü direkt çok doğduğu için.
64'lük.
Hemen gidelim şunu pantolonunu ceketini de yaptık mı?
Abla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, akşam oldu, hemen öldürelim. Şu anda zombi gelecek galiba. Büyük ihtimalle gelecek çünkü her şeyde geliyor zombi. Ve şu ya tutamadım.
Bu değil, bu değil, bu değil. İkili.
Sırtı var. Şeyimiz bitecek. Kılıcımızın şeyi bitecek de neden az mı kaldı?
Ela abla hangi tarafa? Annenin eski telefonu.
Şöyle.
Şimdi değil, onu ver.
Şu anda diğer adalara gitmemiz de çok zor oldu. Gördüğünüz gibi iskelet gördüğünde bizi öldürebilir. Hemen geri deri pantolonumuzu da yaptık. Deri zırhı fullledik şu anda. Ama arkadaşlar daha ne yapmadık biz? Daha diğer adaya gidemedik. Ve yatağımız da yok şu anda. Koyun çıkarmamız lazım. Spawner'ları kırmamız lazım. Kılıcımız kırıldı, hemen spawner'ı kıralım. Bu adanın altında belki hazine olabilir. Bilmiyorum, onu bir dahaki videoda bakacağım. Çünkü arkadaşlar düşman gelirse
Değil.
arkadaşlar bu videoda Kadir bir like sayısı söyleyecek.
8, 10, 10, 10.
100 like. Eğer 100 like gelirse bunun devamı gelecek.
Evet arkadaşlar, bunun devamı gelecek. Zaten atmasanız da getireceğim ben sizi, videosu bırakamam zaten, benim zaten video çekmem lazım.
Zaten gelmesinde
Gelmese de canı sağ olsun işte, ben ne yapayım yani. İlla adını diye de diyemem arkadaşlar.
ben de evet.
Neden? Çünkü arkadaşlar siz beğeniyorsanız zaten, beğenmiyorsanız atmayın yani.
Sizin kararınız.
Sizin kararınıza bağlı, bize değil yani.
Sizin hayatınıza biz karışamayız.
Şu adada arkadaşlar kurtlar var.
Ama eğlencenize bir ortaya daha fazla yapabiliriz.
Şu adada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Nether Portal End'e gideceğiz burada. Burada da cehenneme giden bir tane portal var.
Ana orada iskelet var.
Oraya da toprakla çıkacağız şu anda. Şimdi şu maden şuraya gidelim bakalım.
Karlı bir tek sınırsız kar yapak.
Sınırsız kar yapamayız kadar öyle bir şey yok çünkü bilmiyorum. Ama yok, ben yok diye biliyorum.
Ben biliyorum.
Ben bilmez. Nereden bileyim?
Ben Minecraft'tan öğrendim. Minecraft videosundan. Nasıl söyleyeyim de bak.
Benim videolarımı izliyor musun?
Kar. Evet.
Aferin sana ya.
<laughs>
Sen sus bakalım, sen arkada konuşan. Sen kimsin bakalım? Ben şu kömürü hemen alalım. Kömür bu.
Kömürler bize çok ihtiyacımız var. Değil mi?
Evet, yemek pişirmek için kömür olmazsa olmaz. Şimdi arkadaşlar izniniz olursa ben şey yapamıyorum.
Yemek pişirmek
Yapamıyorum. Şey yapıp yağmuru kapatacağım çünkü kötü oluyor arkadaşlar. Yağmurda da oynanmıyor. Gündüz de yapmam lazım. Varsa yapalım. Hemen arkadaşlar sonra deri dönüştüreceğiz. Tamam, operatör devam et. Ayakta kalma. Tamam. İnşallah izin verirsiniz. Ben gün doğumunu yapalım arkadaşlar çünkü sabahleyin hiçbir şey gözü sabah her yer gözüktüğü için. Oha, zombiler yanmıyordu az önce. Artık yağmur yağdığı için. Tamam, hemen gidelim. Oha, Demir. Abi 3 tane demir çıksın çünkü demiri, ama dur, demir taş kazmayla kıracağız. Şunu şöyle yapalım. Ay dur, yanlış yere koydum. Şöyle kıralım. Şunu şöyle.
Zaten bu video akşam yapıldığı için biraz şey olacak. Daha az izlenecek. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bu saat 8, 8.30 gibi, 8.30'a gelirken çıkıyorum. Yani elimden gelene kadar erken yapmaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz ki artık dersler başladı.
Okul başladı.
Okul başladı hatta, ne dersleri. Şöyle bizim şu diğer odaya gitmemiz lazım ama şu iskeletler ölmüyor. Taşımız da yok arkadaşlar ve ağacımızdan hiç fidan düşmemiş. Hemen kıracağım, belki fidan düşer arkadaşlar, düşmesi lazım yoksa gideriz.
Yoksa oh, düştü.
Düştü, tamam düştü.
Düştü. Yes. Yes.
Bunu ekeceğiz ama önce toprakları kırıp düzenleyip, ama toprakları kırmadan önce şu suyu kovaya almamız lazım. Su bize lazım olabilir.
Çık. Çık ya.
Hadi ya, bir tane daha çık, bir tane daha. O çıktı. Aa, dur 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 dur. O düşebilir mi?
Şimdi
Düşmesi.
bu
Düşebilir. Düşebilir. Hemen şöyle. Kırdık. Bak bak. O.
Amin. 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 Ne oldu?
Evet arkadaşlar, hemen şuradaki ağaçları kırdım. Buraya toprak koyup ağacı diktim. Fidan çıkmadığı için bir tane daha, 4 tane fidanım vardı. Bir tane daha çıkmadığı için videoyu bitirdim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.